Herkese merhaba arkadaşlar. İlk önce videoya geçmeden önce bir şey söyleyeceğim. Şimdi arkadaşlar biliyorsunuz bu yorumların sadece yeni hazırladığım roller videosu <laughs> açık diyor yorumları ama artık tüm yorumlar açık. Dur, bir bildirim açabilirsiniz. Bildirim açabilirsiniz. Bildirim açabilirsiniz. Ve tüm bildirimleri alabilirsiniz benden. Ama <laughs> bu arada şu <laughs> videoda gözüküyor. Şimdi arkadaşlar Brawl Stars oynayacağız. Bir sorun çıkmaması lazım. Şunu da şurada dur. Şurada koy. Şurada dur. Arkadaşlar bir sürü karakterim var. 8 tane. Barley. Ya. Ya bir dakika. Bir dakika. Tamam. Şimdi arkadaşlar oynayalım bir tane. Bir tane. Ya çok bağırmak istemiyorum. Bir oyuncu bulundu. İki oyuncu bulundu. Altı oyuncu bulundu. Şimdi arkadaşlar bakın. Lazer. <laughs> Lazer topu mudur nedir öyle bir şey. Koş hadi koş. Ya işte birden ne yapıyorsun? Cilat. Ya no. Mesela gücüm etkin miydi? Vurun vurun vurun. Tankım vur, tankım vur. Hadi vur. Vur. Vurdu mu tankım? Alo. Ela. Alo. Ne diyorum? <laughs> Ne diyorum lan? Ne diyorum la? La da nereden çıktı? Ben küfürbaz değilim. Ne bir şey kendi kendime konuşuyorum ah!
Çıksın bir çıksın. Rütbe atladı. Şimdi arkadaşlar ya bizim şey nerede? Arkadaşlar video bu kadardı. Umarım beğenmişsinizdir. <laughs> Yorum yazmayı ve kanalıma abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Haydi görüşürüz.